Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Ee, e, ev eşyası modunu inceleyeceğiz. Ben buraları yaptıydım. Yaptım yani. Ee, arkadaşlar bu videoyu yayınlayabilirim belki. Şu an şöyle bir şey yaptım. Şöyle koltuk. Böyle oturulabiliyor. Gördüğünüz gibi televizyon açılabiliyor. Mesela Netflix, bu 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 arkadaşlar. Yani mesela masa. Arkadaşlar dikkat edin. Bak, hemen kırılabiliyor. Şöyle bir yerlere koy. Ne alaka ya? Lan ne alaka? Arkadaşlar bu tabi değişik bir şey. Gördüğünüz gibi oturulabiliyor. Hmm, buzdolabı açılabiliyor. Şöyle biraz yaklaştığınız zaman. Niye açılmadı ben onu hala anlamış değilim. Yavaş. Evet, açılıyor bazen, kapanıyor bazen. Mesela bakın ben koydum buraya. Ben tekim. Yani televizyon bilmiyorum. Yani şurada bakın her şey. Gördüğünüz gibi. Mesela ışık var. Oyunda şöyle kapatılabilir. Gördüğünüz gibi şöyle açılabilir. Güzel arkadaşlar yani. Güzel bir mod. Mesela bakın ben alıyorum ışığı. Işık. Mesela, mesela buraya koymak istiyorum değil mi? Arkadaşlar. Evet, yanlış koymuşuz. Şuraya yanlış koymuşuz. Şöyle şöyle koyayım mesela bak. Açılıyor gördüğünüz gibi. Yani indirme linkini ben nasıl verildiğini bilmiyorum. Link nasıl verilir ona da bak bakmıyorum yani, bilmiyorum. Yani bunlara da oturulabiliyor. Ama dikkat edin biraz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Mesela, mesela bakın gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar bildiğiniz gibi şöyle Arkadaşlar e, videomuza like atmayı unutmayınız. Şöyle bir şey yapacağım. Şahıs alacağım. Arkadaşlar e, arkadaşlar bu videoya like gelirse indirme linkini nasıl verildiğini bileceğim, yani YouTube'dan bakacağım. İndirme linkini vereceğim arkadaşlar. Ondan sonra size bu e, ya da yok Ersin Çakı'dan girin arkadaşlar. Girin. Oradan üç ay önce bir şey falan diyor. Buna basın. İlk gelecek zaten size arkadaşlar. Benim modum şu an zaten arkadaşlar ee, neymiş bir dakika. Dedim bak arkadaşlar, ben bunu indirdim. Şu Deco Deco B Craft Re Repair. Ben bunu olma, olmuyor arkadaşlar. Bunu indirmeyin sakın. Sakın yani sakın sakın aman yemedim ya. Arkadaşlar sakın indirmeyin bunu. Olmuyor arkadaşlar. Mesela bakın. Lan anam çekmiyor. Lan şöyle tamam ki ama. Lan gel gel kapat. Tam iyi mi? Mesela şuraya bassam. Tamam. Anam. Aha. Baka bak. Yok abi bilmiş ya. Arkadaşlar yani ev eşyası modu böyle. Ersin Çakı'dan aldım bunu. Yani kendiniz yapılabiliyor arkadaşlar. Bu videoya like atmayı unutmayınız. Ve bay bay. Bay bay.